Arkadaşlar merhaba. TÜBİTAK'ın yapmış olduğu 2002 Lise Matematik Olimpiyatı birinci aşama sorularından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir ABC üçgeninde AB eşittir 5, BC eşittir 9 ve AC eşittir 8'dir. BCA açısının açıortayı BA'yı X noktasında, CAB açısının açıortayı BC Y noktasında kesiyor. XY ve AC doğrularının kesiştiği nokta Z olmak üzere AZ nedir diye sormuş. Şimdi verilenlere uygun bir tane ABC üçgeni çizmeye çalışalım buraya. AB kenarının 5 olduğunu, AC kenarının 9 olduğunu söylüyor. Yaklaşık olarak şöyle çizmiş olalım. Bir ABC üçgeni buraya çizdim. AB kenarının 5 olduğunu, AC'nin 8 olduğunu ve BC'nin 9 olduğunu söylemiş. Devam ediyor. BCA'nın açıortayının BA'yı kestiği noktaya X demiş. Şöyle gelecek açıortay. Örneğin. Bu açıortayın AB kestiği noktaya X demiş. Şu 5'i şimdilik siliyorum. En son yazacağım onları tekrar. Burası X noktası. BAC'nin ya da CAB'nin açıortayının BC'yi kestiği noktaya da Y demiş. O da şöyle gelmiş olsun. Bakın şöyle gelmiş olsun. Bu da BAC'nin açıortayı, buraya da Y demiş. Burada AB uzunluğu 9'du. Onu karıştırmayalım. Pardon, AB uzunluğu 5'ti. Şöyle yazıyorum. BC uzunluğu 9'du. AC de 8'di. Devam ediyor cümleye. Burada açıortayları da şöyle gösterelim. Bakın bu açıortaymış. Burası da aynı şekilde açıortay. Şimdi devamında diyor ki XY ve AC doğrularının kesiştiği noktaya Z olmak üzere. O zaman burada XY'yi dışarıya doğru böyle uzatırsam bu böyle gidecek. Tabi biraz çizimden kaynaklı yamuk durmuş olabilir ama bunlar ya aşağı tarafta böyle kesişir ya da yukarı tarafta. Şöyle devam ettirelim mesela. Muhtemelen yukarıda kesişiyor. Tam net düzgün çizebilirsek bu şekilde. Bu şekilde kesişmiş oldu. Bu kesiştiği noktaya da Z demiş. Soruda verilenlere göre neyi soruyor? AZ uzunluğu nedir? AZ uzunluğuna da örneğin A diyelim. Şimdi AZ uzunluğunu bulabilmek için burada benim aklıma şekil Menelaus andırıyor. Menelaus özelliğini kullanabilmek için bize burada oranlar lazım. Burada açıortay olduğuna göre açıortayın kollarının oranı tabanlarının oranı eşittir. Şimdi dikkat ederseniz burada AY açıortayına göre yan kollar AB 5, AC 8 olduğuna göre 5 bölü 8 oranı var. Demek ki ben burada buraya 5 bölü 8 diyebilirim. Yani şu uzunluğa 5K, şu uzunluğa 8K diyebilirim. Buranın tamamının da soruda 9 olduğunu zaten vermişti.
Daha sonra ikinci açıortayımız olarak da CX'i kullanacağım. CX açıortayına bakarsanız bakın şuradaki açıortaya göre yan kollar bu sefer 8'e 9. O zaman bu da 8 bölü 9 diye böler tabanları. Yani kolların oranı tabanların oranına eşittir. Dolayısıyla buradaki uzunluğa ben örneğin 8 işte B dersem buradaki uzunluk 9B olacak. Buranın tamamında soruya göre biz 5 olduğunu biliyoruz. Bu da bir kenarda dursun. Şimdi soruda bize A uzunluğunu sorduğuna göre A uzunluğunu nasıl kullanacağız biz burada? Menelaus yapacağız. Menelaus özelliği de herhangi bir köşeden başlayacağız. Mesela bu köşeden veya bu köşeden. Ama hangisi bize uygundur? Dikkat ederseniz Z köşesi uygun. Çünkü bakın Menelaus şöyleydi. A'nın tamamına oranı çarpı 8K'nın, şu 9'a artık ihtiyacımız kalmadı şimdilik. En son lazım olursa yazarız. 8K'nın 5K'ya oranı. Aynı şekilde burayı da siliyorum. Devam edersek 9B'nin 8B oranıdır. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Eğer B noktasından başlasaydık uymayacaktı. Şöyle ki bakın burada 5'in tamamının oranı, bunun buraya oranı, bunun buraya oranı olacaktı. Buraları bilmediğimiz için bu bizim işimize yaramayacaktı. Dolayısıyla Menelaus'u böyle yazdık. Yani Z noktasına göre Menelaus'tan diyelim şuraya. Hemen Menelaus'u yazıyorum. Yeşille gösterdiğimiz Menelaus'a göre A bölü A artı 8 çarpı 8K'nın 5K'ya oranı çarpı 9B'nin 8B'ye oranı. Bunu doğru yazdık mı? Bir saniye. Evet. Eşittir 1 dedik. Şimdi bunları yazdıktan sonra bize soruda A'yı soruyordu. Buradan A'yı çekmeye çalışacağız. Gerekli sadeleştirmeleri yapmaya çalışırsam burada gördüğünüz gibi K'lar birbirini götürdü. B'ler birbirini götürdü. 8'ler de birbirini götürdü. Burada üst tarafı çarptığınız zaman 9A oldu. Alt tarafı da çarptığınız zaman 5'i buraya dağıtıyorum. 5A artı 5 kere 8'den bunun parantez içinde yazdığımızı düşünün. 5'i dağıttık buraya. 40 oldu. Buradan ne oldu? 1. Buradan ne gelir? 9A eşittir 5A artı 40 oldu. 5A artı 40 geldi burası. 5A'yı sol tarafa alırsam 4A eşittir 40'tan A eşittir gördüğünüz gibi 10 olmuş oldu. Cevabımız da E seçeneği gelir. Tabi burada biz oranları bulduktan sonra Menelaus yapmadan benzerlik yoluyla da yapabiliriz. Yani buralardan mesela paralellikler çizerek buradaki oranla buradaki oran aynıdır. Daha sonra bir benzerlik de buradan yaparak temel benzerlikler yardımıyla da yapabiliriz. Zaten Menelaus'un ispatı da benzerlikten geldiği için bu şekilde benzerlikten de çözülebilir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki olimpiyat geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.